Anıtkabir bu senede dincilere inat doldu taştı. Memleketin her tarafından vatandaşlar adeta Atatürk'e koştular. Ben gidemedim çünkü bu, bu sene pazar gününe denk geldi. Benim haftada bir pazar günleri imzam var e, İstanbul'da. Karakola imzam var. Çünkü ben esaret altındayım. Haksız yere üç yıl denetim taktılar bana. üç yıl üç ay. E, bunun şu anda yirmi ayı kaldı. yirmi bir ayı kaldı. Evet, e, muhteşem bir e, görüntü oldu. Her zaman olduğu gibi. E, iki bin on sekiz yılında ben yine bu A K P yüzünden e, cezaevindeyken Kamboçya'da iki buçuk ay kaldım. Pasaportuma e, polise rüşvet vererek, A K P polise rüşvet vererek el koydurmuştu. Benim de vizem olmadığı için vize yenilemede ben tutulan Türkiye'ye geri döndüm falan filan. Orada yazdığım bir yazı var benim. iki bin on sekiz yılında Kamboçya'da göçmenlik hapishanesinde yazdığım bir yazı var. Şimdi o yazıyı e, vereceğim size. E, nerede bulacaksınız bu yazıyı? Tabii ki her zaman olduğu gibi e, izlemiş olduğunuz bu videonun açıklamalar kısmında bulacaksınız videoyu. Şey, pardon, yazıyı. iki bin yediden beri e, tabii ara sıra kesintiye uğradı. otuz üç ay e, esir edildik Silivri'de. An itibariyle yetmiş sekiz adet beraat almama rağmen e, tutuklu adı altında esir edildiğimde e, tabii kesintiye uğramıştı bu ama iki bin yediden beri Cemology onuncu Köy blog sitemi yazıyorum, devam ettiriyorum. Bu yazıyı iki bin on sekiz tarihinde işte dediğim gibi o Immigration hapishanesinde yazmıştım. on dokuz Ekim iki bin on sekizde. Onun adı Mustafa Kemal Atatürk başlığında bu yazı. Okumanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi videonun altında, hemen bu videonun altında açıklamalar kısmında efendim.